Merhaba Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok güzel bir model çalışacağız arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar ben yine şal şeklinde ördüm ama sadece şal değil. Bu modelde çok güzel yelekler yapabilirsiniz, kırlentler yapabilirsiniz, hırkalar yapabilirsiniz. Tamamen istediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle çantalarda. Arkadaşlar bu modeli daha önce görmemiş olabilirsiniz. Çünkü ben yine iki modeli birleştirip böyle çok şık bir model çıkardım ortaya. Umarım beğenir ve severek örersiniz diyorum. Hemen kullandığım ipten bahsetmek istiyorum. Kullandığım ip Alize pırıltılı şal ipi. Kullandığım tığ numarası ise iki milimlik tığ ile ördüm. Benim elim biraz bol olduğu için bu şekilde ördüm. Sizler üç milimlik tığ ile örebilirsiniz ya da elinizde uygun herhangi bir tığ ile örebilirsiniz diyorum. Şöyle hemen hızlıca tersini de göstermek istiyorum. Gayet düzgün. Evet arkadaşlar, isterseniz bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp bu videonun altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincirle başlıyorum. Zincirimi on dört ve katları şeklinde istediğim uzunluğa gelene kadar çekiyorum. on dört ve katları artı on şeklinde çekip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle on dört artı on zincirimi çektim. En son çektiğim zincirden tırnağımda tutuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığın başını doladım ve hemen önümdeki tırnağımla tuttuğum zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum.
Şöyle biraz yakınlaştıralım. Evet. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. dört zincir çektim. Tığın başını doladım ve tırnağımla tuttuğum zincire battım. İkili trabzan. Burada iki zincirim var. Tekrar aynı zincire batırıp ikili trabzan yapıyorum ve buraya bakın şöyle kafanızı karıştırmadan anlatayım. Yan trabzanı ve V yuvam. Bu V yuvadan üç tane yapacağım. Arada hiç zincirim yok. Tığın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. İkili trabzan. iki zincir. Tekrar aynı zincirin içine battım. İkili trabzan. Tığın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. İkili trabzan. iki zincir ve tekrar aynı yere batıp ikili trabzan. Gördüğünüz gibi kenar trabzanım, üç tane üçgen yuvam. Şimdi burada beş tane zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş. Tığın başını doluyorum ve zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire battım. İkili trabzan yapıyorum. iki zincir ve tekrar aynı yere batıp ikili trabzan. Tığın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. İkili trabzan, iki zincir ve yine buraya üç tane üçgen yuva yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye battım. iki zincir ve aynı yere ikinci ikili trabzanımı yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, tığın başını doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire battım. İkili trabzan. iki zincir. Tekrar aynı yere batırıyorum. İkili trabzan. Arada zincir yok. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar devam ediyorsunuz. bir, iki, üç, dördüncüye battım.
İki zincir, aynı yere batıyorum ve üçüncü üçgen yuvamı yapıyorum. Sadece bir zincirim kaldı. O bir zincire de tığın başını dolayarak battım ve ikili trabzan yaparak sıramı bitirdim. Burada şaşırmamanızı istiyorum. İlk başta ikili trabzanla başladım. İkili trabzan, üç yuva, beş zincir, üç yuva, beş zincir, üç tane üçgen yuva şeklinde ilerledim arkadaşlar bu şekilde. Evet. Şimdi bir üst sıraya gelelim. Artık daha da kolaylaşacak. Bu ilk sırada biraz kafanız karışır diye korktum. bir, iki, üç, dört. Bu yan trabzan tamamen size kalmış. Eğer kasma yaparsa daha fazla, bol gelirse daha az çekebilirsiniz. Tığın başını doladım. Artık üçgen yuvaların içine üçgen yuva yapacağım. İlk yuvanın içine battım. İkili trabzan, iki zincir, aynı yuvanın içine batıp iki tane, bir tane ikili trabzan. Tığın başını doladım. İkinci yuva, ikili trabzan, iki zincir, aynı yuvanın içine batarak bir ikili trabzan daha. Bakın hiç arada zincir yok. Diğer yuvaya geçiyorum. İkili trabzan, iki zincir, tekrar aynı yuvanın içine ikili trabzan. beş zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş. Tığın başını doladım. Karşıya geçtim. Ve yine üçgen yuvaların içine üçgen yuva yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şöyle hemen şurayı da göstermek istiyorum. Bakın son iki kutucuk kaldı. Hemen o kutuların içine de üçgen yuvalarımı yapıyorum. Sonuncu üçgen yuvamı yapıyorum. Evet. üç yuvanın içine üç tane üçgen yuva yaptım. Ve yan trabzanım kaldı. Tığın başını doladım. Hemen o trabzanın tepesine batırıyorum. Üçlü trabzanla ikinci sıramı bitiriyorum. bir, iki, üç, dört zincirle döndüm. Şimdi artık buraya ilk şeyimizi yapacağız. Öncelikle ilk yuvamın içine bir tane üçgen yuva.
Evet. Hemen ikinci yuvaya çiçeğimi çalışıyorum. Şöyle net miyiz? Net zannedersem. Tığın başını doladım. Hiç arada zincir yok. Üçgen yuvanın ilk trabzanının tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Tığın başını doladım. Üçgen yuvanın içine iki tane ikili trabzan. Şimdi burada toplamda dokuz tane pıtırcık yapacağım. üç zincir ve iki trabzanın arasına batırarak sık iğne yapıyorum. Bu birinci pıtırcığım, ikili trabzan, ikinci pıtırcığım, ikili trabzan, üçüncü pıtırcık, ikili trabzan, dördüncü pıtırcığımı yapıyorum. Bu şekilde pıtırcıkları sayabilirsiniz. dokuz tane pıtırcık olması gerekiyor. Şöyle iki trabzan arasına batarak yapıyorum. Bu modeli daha önce de çalışmıştık. Eğer diğer videolarımı izlediyseniz, bakın şöyle iki trabzan arasına battım, sık iğne yaptım. İkili trabzan, bir, iki, üç ve iki trabzan arasına batıp pıtırcık yapıyorum. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci yapıyorum. Dokuzuncuyu yapıyorum. Evet. Şimdi baştaki gibi yine üçgen kutunun içine batarak bir ikili trabzan yaptım. Bir de üçgen kutunun hemen trabzanına batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şu çiçeği alta indiriyorum şu şekilde. Hemen kenarını kaldırıyorum. Bakın ilk trabzanın tepesine yaptığım ikili trabzan. İlmeği onun içinden geçirdim ve çiçeğim hazır. Bir zincirim var burada. Hemen şöyle kaldırıyorum. Bakın üçüncü üçgen yuvamın içine yine bir üçgen yuva yapıyorum.
Bu şekilde olacak. Şöyle göstermek istiyorum. Arkası bu şekilde. Şimdi burada yine benim beş zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bir kutucuğa çiçek yapıyoruz. Birine yapmıyoruz. Diğerine yapıyoruz. Birine yapıp birine yapmıyoruz. Yani e, kaç kutucuk olduğu önemli değil. Birine yapacaksınız, birine yapmayacaksınız. üç kutucuğa da üç tane üçgen kutucuk yapıyorum. Evet. Arada hiç zincir yok. Diğer kutucuğa geçtim. iki zincir ve ikinci üçgen kutum. Üçüncüye aynı şekilde beş zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş. İlk kutuya batıyorum ve bir tane üçgen yuva yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şuraya yapmadık. İlk üçgen yuvayı, yuvamı yaptım. Daha sonra yine arada hiç zincirim yok. Ortadaki yani ikinci yuvanın şöyle trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Daha sonra üçgen yuvanın içine iki tane ve yine burada dokuz tane pıtırcık yapıyorum. İkili trabzan, üç zincir, trabzanların arasına batıp sık iğne. Bu şekilde ben toplamda dokuz tane pıtırcığımı yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben toplamda dokuz tane pıtırcığımı yaptım. Yine aynı yuvanın içine bir tane ikili trabzan, bir tane üçgen yuvanın, yani aynı yuvanın trabzan tepesine battım. İkili trabzan, çiçeği öne indiriyorum. Şöyle, şu, şöyle çeviriyorum. Zaten yanda bakın üç tane üçgen yuva var. Şu şekilde ona dokunmuyorum. Hemen üçgen yan, yuvanın yanındaki ilk trabzanın tepesine battım. Kapattım. Bir zincir ve hemen yanda bir tane üçgen yuvam var. Bir tane üçgen yuva yapıyorum. Zincirim yok. Trabzan, kenar trabzanımı da yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu sırayı bu şekilde bitiriyorum. Şimdi bir üst sıralarda toplamda üç sıra çiçek yapmadan devam edeceğiz. Hemen önümdeki bakın üç veya dört zincir çekelim. Şöyle dört çekelim. Önümdeki yuvaya battım. Üçgen yuva yapıyorum.
İkinci üçgen yuvayı ise bakın tığın başını doladım. Çiçeğin tam ortasına tam ortasına batıyorum. İkili trabzan, iki zincir. Daha sonra yine aynı yere ikili trabzan yaparak bakın ikinci üçgen yuvamı yapmış oldum. Üçüncüyü yapıyorum. İkili trabzan, iki zincir, aynı yere batıp ikili trabzan. Şöyle gördüğünüz gibi yine üç tane yuvam olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş ve normal burada artık çiçeğimiz yok. üç tane üçgen yuvanın içine üç tane üçgen yuva yapmaya devam ediyorum. iki zincir. Evet, biraz hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilirsiniz. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş ve buraya geldim. İlk üçgen yuvanın içine battım. Üçgen yuvamı yapıyorum. Hemen bakın çiçeğin ortasına geldim. Tam şuraya batıyoruz arkadaşlar. Battım ve hemen bu çiçeğin ortasına bir tane üçgen yuva yapıyorum. Son üçgen yuvam. İki zincir, tekrar aynı yere battım. İkili trabzan. Gördüğünüz gibi üç tane üçgen yuvamı yapmış oldum. Kenar trabzanımı unutmuyorum tabii ki. Hemen kenar trabzanımı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincirle modeli çevirdim. Şimdi burada yine üçgen yuvaların içine üçgen yuva yapmaya devam edeceğim. Burada başka bir şey yok. Üçgen yuvaların içine üçgen yuva yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Kenar trabzanımı yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Çok şirin oluyor. Yine dört zincirle yükseldim. Tekrar bu bölümü de sadece kutucuk yapacağız. Üçgen kutucuklarıma devam edeceğim.
Bu sırayı da sonuna kadar kutucuk yaparak devam edelim. Evet, bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Yine trabzanımı unutmuyorum. bir, iki, üç, dört. Modelimi çevirdim. Bakın bu şekilde bir, iki, üç sıra çiçek örmeden sadece kutucuk yaptık. Şimdi çiçekten sonraki dördüncü sırayı yine çiçek yapacağız ama çiçeklerin üzerine değil ortaya yapacağız. Yani her sırada bir, dediğim, az önce dediğim gibi bakın bir başa bir sona yapmış olduk. Şimdi bir üst sırada sadece ortaya yapacağım. Bir üst sırada yine iki tane yana yapacağım. Siz sıralamayı ona göre ayarlayacaksınız. Yani şöyle de yapabiliriz. Bir sırada ilk başa yapıyoruz. İkinci sırada başa yapmıyoruz. O şekilde sıralamayı ayarlayabilirsiniz. Eminim anladınız ama ben böyle <laughs> devamlı tekrarlıyorum, farkındayım. Ama iyice anlaşılsın istiyorum. Şurayı da anlayamadık demenizi istemiyorum. O yüzden sürekli tekrarladığımın farkındayım. Evet. Bakın burayı boş şekilde örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığın başını doladım. Hemen ortadaki kutucukların ilkine yine bir kutucuk yapıyorum. iki zincir, aynı kutunun içine battım ve üçgen yuvamı yaptım. Hiç zincirim yok. İkinci kutunun trabzanın tepesine battım. İkili trabzan. İkinci kutunun içine batıp iki tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir ve pıtırcıklarımı yapmaya devam ediyorum. Az önce şurada gösterdiğim gibi dokuz tane pıtırcık yapacağız. Böyle çok video uzasın istemiyorum. Zaten burayı göstermiştim. İkili trabzan, üç zincir. Trabzan arasına batırarak sık iğne yaparak toplamda dokuz tane pıtırcık yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, dokuz tane pıtırcığımı yaptım. Aynı üçgen yuvanın içine bir tane ikili trabzan, bir tane de üçgen yuvanın trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Çiçeğimi indirdim. Şöyle kenarından bakın, üçgen yuvaya dokunmuyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine battım. Şöyle ilmeği İçinden geçirdim. Bir zincir, hemen yanındaki üçgen yuvanın içine bir üçgen yuva yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve normal üçgen yuvalarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmaz kolay bir model. Keyifle öreceğinizi düşünüyorum. Tam baharlık kullanabileceğiniz, gelin şalı olarak kullanabileceğiniz mükemmel bir şal. Ve önce de dediğim gibi başka yerde bulamazsınız. İki şalı karıştırarak yaptığım bir örnek oldu ama çok da şık oldu. Kenar trabzanımı yapıyorum ve bu şekilde bitiriyorum. Buradan sonra ne yapıyorduk? üç sıra sadece kutucuk yapıyorduk. Hemen şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Neden bir sıra daha gösterilmedi diye bana <laughs> söylenmenizi istemiyorum. Şöyle hızlıca yapmak istiyorum. Daha çünkü sırada püskülümüz var. Püskülü de çok merak edip soracağınızı bildiğim için püskülü de hemen şöyle bir tanesini göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine burası aynı. Burada belki şaşırırsınız diye yine burayı göstermek istedim. İlk kutucuğa yine üçgen kutucuk. Arada hiç zincir yok. Hemen modelin ortasına batırıyorum. Ve ikinci kutucuk, üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Kenar trabzanımı yapıyorum. Ve artık bundan sonrasını göstermeme hiç gerek yok. Videoyu da uzatmaya gerek yok. Bakın ilk kutucuk sırasını yaptım. İki sıra daha öreceğiz. Tekrar öne gelmiş olacağız. Ve bir üst sırada yine ilk başa ve sona yapacağız. Ortaya yapmayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şöyle hemen kesiyorum. Şu tam üstü bitirmediğimiz için yine buradan başlayacağım. Şöyle çok kolay arkadaşlar. Benim yine böyle aklımca uydurduğum, uydurduğum diyorum. Hemen şöyle e, ona yakın olsun istedim. Modele yakın olsun istedim. Hemen şöyle uç kısma ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim.
Tırnağımla tutuyorum on beşinci zincirden beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tırnağımla tuttuğum zincire battım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi bakın şöyle alttan alıyorum, çeviriyorum. bir, iki, üç. Tığın başını doladım. Hemen şuradan bakın. Zincir burada. Ben şuradan battım. İkili trabzan. Bir ikili trabzan daha. Zincirle üç tane oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Ve yine buraya dokuz tane ikili trabzan yapıyorum. Çiçekte yaptığımızın aynısı. İkinciyi yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve yine yuvamın içine batarak dokuzuncu pıtırcığı yapıyorum. Tekrar aynı yuvanın içine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. İlk trabzanın şöyle tepe noktasına batırıp kaydırmayla kapattım. Şöyle modele benzettik bence. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çekiyorum. Ve şöyle bakın. Şu uçtan başladık. Şöyle beş zincirin tam ortasına batırıyorum. Ve sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle ilk çiçeğimizi yapmış olduk. E, püsküllerimi de bu şekilde yaptım. Hemen diğerini de göstermek istiyorum. Bakın bir püskülü on beş zincir, bir püskülü de on zincirle çektim. Yine burada on zincir çekiyoruz. E, çiçeğimizi yapıyoruz ve nereye bağlıyoruz? Yine zincirlerin ortasına. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın hep ben zincir bölümlerine sık iğneyle bağlantı yaptım. Evet arkadaşlar, Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan da memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.